Eğer sende birazcık hatırım varsa, kalbinde minicik de olsa Feride diyen bir ses. O zaman gelirsin. Gelirsin ve aşkımızı kurtarırsın sevgilim.
Allah'ın belası. Bir düğmeyi dikmek 2 saat mi sürer? Akşam çıkarınca insan bir sağına soluna bakar.
Günaydın.
Tamam. Ben Tunç'la gidiyorum.
İyi günler.
Cüneyt evde mi dayı?
Yürü Tunç, yürü.
Ne oldu dayı?
Feride beslemesi. Cüneyt'e aşk mektubu yazmış.
Ne?
Doğru duydun. 250 bin lira gözünü doyurmamış anlaşılan. Cüneyt'i beklerken bizi görecek karşısında. Ne demişler? Birisinin gözü doymuyorsa kursağını sıkacaksın.
Dayı bir adam falan gönderseydik. Bizim ne işim...
Bir işi doğru yapmak istiyorsan kendin yapacaksın. Yürü.
Ha bismillahirrahmanirrahim. Ha bismillahirrahmanirrahim.
Korkma annem.
Oğlum, kara kuzum. Gitmedin mi sen? Döndün mü sen annem?
Bir yere gitmiyorum.
Ay Allah'ıma bin şükür. Ne zaman geldin sen peki? Anam çay bile demlemiş ya bu. Ben de seni bekliyordum kuzum pencerenin önünde. Allah'ıma bin şükür. Ben sana yumurta kırayım ha? Taze ekmek de alırız. Tamam mı?
Olur vallahi.
Günaydın. Düşündün mü söylediklerimi?
Ya sen ne laf anlamaz insan çıktın ya. Hadi güle güle.
Bak, Kemal Bahar'ı elinden aldı. Her gün gözünün önünde olacaklar ve sen acı çekeceksin. Bu dünyada en çok sevdiğini elinden aldı. Sen hiçbir şey yapmayacak mısın? Böyle giderse her şeyini alacak elinden söyleyeyim. Her şeyini.
Güle güle.
Handan mıydı o?
Bütün gece burada mı uyudun sen yine? Uf, Kemal, hadi yürü, hasta olacaksın.
Yok yok, olmam.
Çok yaşa, hadi yürü dedim. Ya buz gibi burası. Hem evde kahvaltı yapacağız, hadi.
Arabayla gitseydik.
Ya şurası hemen yürürüz işte.
Günaydın.
Günaydın canım. Geç kalma.
Kalmam.
Ferman lütfen.
Ne lütfen?
Şey gelecek. Şimdi Kader gelecek.
Gelmez.
Ben senin kahvaltını hazırlayayım da gecikme.
İstemiyorum.
Ferman, yapma ne olur.
Yıldız, kendini hiç bırakmıyorsun ki. Dün gece kulüpte de aynı şeyi yaptın. Eğlenmemek için tutuyorsun kendini.
Eğlenemiyorum, ne yapayım? Yalan mı söyleyeyim? Başımda o kadar çok dert var ki. Hem geldim işte.
Ya tabii, geldin. O kadar dert içinde oraya teşrif etmem bile bir şey değil mi?
Ferman, bak biliyorsun bu bebek meselesi filan.
Biliyorum Yıldız, biliyorum. Ama sen bir şey bilmiyorsun. İnsanlar sırf bebek yapmak için bir araya gelmezler. Bazen birbirlerini sevdikleri için de... Neyse ya, kime anlatıyorum? Ben banyodayım.
İnsan bu kadar zevksiz olur.
Ellerin ellerime değdiğinde kalbimin durduğunu hissettim. Doğum gününde sana aldığım beyaz boğazlı kazağı giymişsin bugün. Çok yakışmış. İzlerden kurtulmak gerek.
Oğlum, niye gelmiş Handan?
Gelmiş işte.
Gelmiş işte de niye gelmiş?
Ya anne gelmiş işte ya. Boş ver.
Aman diyeyim oğlum, sen o kızı bilmezsin. Sakın oyunlarına gelme, ne domuzdur o. Herkesi nasıl kandırdı? Hı? Hamileyim diye üstelik. Her şey beklenir o kızdan, ben sana söyleyeyim.
Ya bize ne Allah Allah.
Seni de kandırır oğlum. Allah Allah. Aman diyeyim, yaklaşma işte. Kemal'le ne oldu?
Hiç. Ne olacak?
O gün seni pek bir merak etmişti. Konuşmadınız mı hiç?
Yok.
Yeter oğlum be. Tatlıya bağlayın şu işi. Tamam. Sen burada olduğuna göre ben de işime bakabilirim. Ekmeği çırakla gönderirim, tamam mı?
Ya tamam ben hallederim. Sen git işine. Hadi kolay gelsin.
Ah kuzum. Ah kuzum benim. Bana bak. Allah'a emanet ol ha.
Günaydın.
Hoş geldin.
Yıldız abla. Nereden başlayayım?
İstediğin yerden başla. Zaten ev çok kirlenmedi. Temiz.
Olsun, ben yine de sileyim. Yıldız abla sen iyi misin? Bir şey mi oldu?
İyiyim iyiyim. Kadercim, başlamadan önce bir şeyler yemek ister misin?
Yok yok. Ben kahvaltımı yaptım da geldim. Kova ile paspası alayım ben. Sen rahatsız olma.
Pardon, pardon.
Şu aşağıdaki ev. Benim oğullarım bıkmadı beni bu gecekondu mahallelerine taşımaktan.
Dayı, doğru olanı mı yapıyoruz?
Neymiş doğru olan? Yine para mı verelim? Sokaktan mı topluyoruz parayı?
Ya bu bir tuzak olabilir.
Ne tuzağı?
En başından beri bir planları vardı. Ailenin içine sızmaya çalışıyorlardı. Planlarını bozduk. Bizden intikam almaya çalışıyor olabilirler. Ya şu eve baksana dayı. İçeride her şey olabilir.
Onlar nasıl menfaatlerini düşünüyorsa biz de düşünüyoruz. Köpek kendinden büyük olanı bacağından ısırır. Bu kez yanlış bacağı ısırdılar. Bunu onlara anlatmamız lazım. Biraz gözlerini korkutacağız.
Başka bir şey ister misin?
Yok canım, sağ ol.
Afiyet olsun.
Neyin var?
Yok bir şeyim.
Var bir şey. Söyle işte.
Ya Kemal, bilmiyorum ama sence Berat'a biraz fazla sert davranmadın mı?
Az bile yaptım.
Bence bu kadarını hak etmiyordu.
Nasıl hak etmiyordu Bahar ya? Hı? Tabii. Senin haberin yok. Berat Handan'ın hamile olmadığını biliyormuş da bize söylememiş.
Ne? Yok canım, Berat yapmaz öyle şey.
Ben de öyle sanmıştım ama yanılmışım. Kendisine sordum, kabul etti.
Yok. Olmaz. Yapmamıştır o.
Kardeşim dediğim herif yaptı bize bunu. Kardeşim dediğim herif. Handan söylemese haberimiz bile olmayacaktı. Gördü bizi Bahar. Halimizi gördü. Yine de sustu.
Toplantı saati için sunumun netleşmesini bekleyin. Tamam.
Abla, nereye?
İşim var.
İyi misin sen? Feride'ye mi gidiyorsun?
Ay ne Feride'si? İşim var dedim. Hadi görüşürüz.
Nergis, şu son otelle ilgili birkaç tane dosya var. Onları da eve gönder. Tamam. Peki tamam. Görüşürüz. Günaydın.
Günaydın.
Bugün evde çalışıyoruz.
Oh harika. Kazak çok güzelmiş. Sen mi aldın?
Bir arkadaşımın hediyesi.
Çok yakışmış.
Feride aldıydı değil mi bunu? Affedersin.
Eylül. Elime attığımda bu geldi. Onun aldığını aklımdan çıkarmışım.
Kalbinden çıkmamış ama.
Hadi üzülme artık. Bu Berat'ın tercihi. Ne yapalım? Yıllardır tanıyamamışız onu. Okula mı?
Evet.
Ben bırakayım seni hadi.
Gerek yok canım. Ben giderim.
Oğlum donmuşsun bütün gece dışarılarda. Kal evde de dinlen biraz.
Yok Sevgi teyze, sağ ol. Öğlen gelirim. Yemek falan da yerim, dinlenirim biraz.
Peki madem.
Hadi ben kaçtım, görüşürüz. Çok geç kaldım. Öpüyorum sizi.
Güle güle. Hadi Allah'a emanet olun.
Bahar. Bahar! Bahar bu mu yani ha? Yüzüme bakmayacağın kadar kötü ne yaptım ben sana? Seni sevmekten başka ne yaptım?
Açın kapıyı!
Evde yoklar galiba dayı.
Leş kargaları leşin başından ayrılmaz. Buradadırlar muhakkak. Sen bir arkaya bak. Açın dedim!
Patlama, geldim! Geldim!
Sen Nazire'nin komşusu değil misin? Zühre'nin yalanını örtmek için Nazire'nin komşusu oldun tabii. Zühre'den para tırtıklamaya mı gelmiştin?
Feride çok hastaydı. İhtiyaç olmasa gelmezdim.
Başlatmayın ihtiyacınıza. Çete misiniz, nesiniz? Nerede o?
Dayı!
Burada yok. Sen odalara bak.
Tamam dayı.
Efendim? Ne? Ne kavgası? Tamam geliyorum, geliyorum hemen geliyorum.
Çay ister misin?
Sır bir insanın kalbinin taşıyacağı en ağır yüktür. Sen bu sırrı yıllardır taşıyorsun içinde. Tunca annelik ettin. Benim oğlum olduğunu hep sakladın içinde. Bugünlerde hep senden bahsediyor. Bir gün düzeleceğini, neden bu sessizliğe gömüldüğünü anlatacağını söylüyor. Anlatmazsın, bilirim. Anlatacak olsan şimdiye kadar çoktan anlatırdın. Onun için bu haldesin ya. Bazen annesi olduğumu bildiğini düşünüyorum. Öyle hissediyorum. Bu sır beni de izliyor. Tunca her baktığımda, her göz göze geldiğimizde annesi olduğumu öğrense beni affetmez diyorum. Kahroluyorum.
Berat nerede?
Minibüsün arkasında.
İyi mi?
İyi, sıkıntı yok.
Ne oldu?
Niye geldin?
Patron söyledi. Ne oldu?
Ne olduysa oldu. İtin biri haddini bilmedi. Ben de haddini bildirdim. Hadi koş yetiştir patronunu. Koş.
Odalarda yok dayı. Dışarıda da yoktu.
Nerede Feride? Bu da planınızın bir parçası mı? Önce mektup yazıyorsunuz, sonra da kızı ortadan kaybediyorsunuz.
Ne mektubu?
Bana bak. Ben bu oyunlara gelmem. Bir cin olmadan adam çarpmaya çalışanları ben çok gördüm. Nerede kız?
Bilmiyorum. Akşam buradaydı, kalktığımda yoktu. Markete falan gitmiştir herhalde.
Sen Feride'nin nesi oluyorsun?
Ben hiçbir şeyi.
Selim'in annesi misin?
Selim gibi tanımam etmem. Hem nedir bu sorgulama? Evime paldır küldür giriyorsunuz. 3-5 kuruş verdiniz diye sahibimiz mi oldunuz?
Kadın, senin o 3 kuruş dediğin parayı kendinle beraber bu evi satsan bir araya getiremezsin. Anladın mı?
Dayı hadi gidelim buradan.
Ben geldim. Sıcacık
Ha. Çetebaşı da geldi.
Kemal, koçum bak bir.
Buyur abi.
Al bakalım şunu. Sadece sen kullanacaksın artık.
İyi de bu...
Berat'ın attı, artık senin.
Berat.
Berat biraz müsaade istedi. Biraz dinlenecekmiş. O arada sen bakacaksın yerine.
Tamam.
Al bakalım. Hadi atla.
Sen ne gurursuz, ne para göz bir insanmışsın be. Hala oğlumu sevdiğini nasıl söyleyebilirsin? Bu mektubu nasıl yazarsın ahlaksız?
Ne mektubu ya? Ben mektup falan yazmadım.
Kes yalan söylemeyi. Hiç mi utanmıyorsun? Kocanla birlikte mi planladınız bunu?
Kocam mı?
Önce aileye sızıyorsunuz. Foyanız ortaya çıkınca da Cüneyt'in duygularını sömürerek para koparmaya mı çalışıyorsunuz?
Ben mektup falan yazmadım. Selim'le de evli değilim. Bana artık iftira atmayın. Bu kadar kötülüğü niye yapıyorsun? Tüm bu yaşadıklarımın sebebi sensin. Ben sadece Cüneyt'i sevdim. Ama param yok diye beni küçük gördünüz. İçinize sindiremediniz.
Gözlerinden anlamıştım senin ne namussuz biri olduğunu. Yanılmamışım da.
Yeter ya! Kızı aç bilaç sokağa atmışsınız. Şimdi de gelmiş.
Bana bak, sen konuşma.
Selim'e de para vermişsiniz. Onun telefondan aradığında siz çıktınız.
Saçmalama. Benim Selim denen şerefsizle bir işim olmaz. Pisliğini bize bulaştırmayı kes. Ortağın para tırtıklamış Zühre'de.
Ne parası ya? Haberim bile yok.
Sana yedirdiğim yemekler, giydirdiğim giysiler haram olsun. Cüneyt'ten uzak dur, anladın mı? Seni bir daha onun etrafında görürsem bu hayatı zindan ederim. Yaşadığın bu evi mumla ararsın. Cüneyt evleniyor. Uzak dur ondan.
Evleniyor mu?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Minibüs nerede?
Otur bir bakalım.
Patron, benim minibüsü kime verdin?
Aslanım, sana biri bir şey mi söyledi?
Ya anahtarı kime verdin?
Berat, git kafanı dinle biraz. Bak son zamanlarda iyi görünmüyorsun. İşler çığırından çıkmasın, külahları değişmeyelim seninle.
Ya patron, benim minibüsü kime verdin diyorum.
Kemal'e verdim. Kızacak bir şey yok bunda.
Al bakalım. Bunu da al elimden.
Kemal çalışkan çocuk. Hem sen getirdin yanımıza bunu. İşe de yaradı. Cıva gibi. Sen dinlenirken biraz Kemal senin yerine bakacak at. Sen döndüğünde geçer başka at. Tamam.